Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber CitiesSkylines 2'ye başlayacağız. Şöyle Paradox Mods'a girelim. Bir modlarımı göstereyim. Playtest diyelim. Şuraya tıklasak aynen. Şöyle şey paketleri de yükledim. Binalar vesaire. Anarchy, Move It, Traffic, Bulldozer, Find It. Bunların hepsi zaten gerekli modlar. Bu modlar oyun olmadan bu oyun oynanmıyor. İlk oyunda da böyleydi. İkinci oyunda en azından bu modlama işini çok daha iyi yapmışlar. Şimdi şuradan New Game diyelim. Easy mi normal mi? Bence normale gerek yok. Parayı falan az başlatıyor. Normal easy olsun. Bence easy normal olan, normalde hard olan ama niye öyle yazmışlar? Washington DC yüklemiştim. Default maps'ler burada. Biz yine custom yüklediğimden devam edelim. Bu daha iyi gibi. Şöyle bakalım. %88 inşa edilebilir alan var. Sanırsam hepsi de geçiyor. Şunların hepsinden var. Şuradan bakalım. Aynen. Aslında şunlar daha mı iyi diye bir bakıyorum ama şurada keşke büyük halini görseydik ya. Şurada küçük halini görmek yerine ne bileyim şurada haritayı üstten kontrol edebilsek iyiydi. Şu da güzelmiş. Neyse biz Washington DC'den devam edelim. Şehir adı Washington DC olsun. Burada bir şey eksik. Washington DC North America olsun. Haritayla uyumlu olması için. Soldan değil trafik. Natural disaster, doğal şeyler olsun. Doğal olaylar. Deprem vesaire. Kasırga masırga bir sürü şey vardı ama neyse olsun hepsi. Unlimited money olmasın hepsi. Bence bunlar olmasın. Tamam. Bunları da kendimiz açarız. Tutorial, restart tutorials, in-game option. Tutorial'lara hiç gerek yok. Achievement'lar tamam, hiç sıkıntı değil. Bu şekilde bir başlatalım. Start game diyeceğim. Başlayınca geri geleceğim. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şimdi tek su alanımız şurada. Nehir kıyısından çekeceğiz suyu. O yüzden böyle sağ tarafa doğru ilk yolumuzu atalım diyorum.
Yolların hepsi açık mı ya diyecektim. Tamam, değilmiş. Şimdi bizim modlarımız var. Şu ne işe yaradı bu? Find it. Bir tane mod vardı ya. Onu yüklemiş miyim emin değilim şu an ama. Mesela ben bu yolu istediğimde aynen şu. Geldim. Üstüne tıkladım. Bu otomatik buldu bize, buradan ekledi. Ama bu şuradan buldu. Bunu acaba koyunca para gidiyor mu? Gitmiyorsa bir tık hileye giriyor. Şu şekilde çekelim. Abi derece çok önemli mi? Şöyle 150 derece olsa böyle de sanki yamukmuş gibi hissettim. Şöyle olsa kaç derece? 151, 150, 5000 dolar gidiyor. 5000 dolar çok mu buna ya şimdilik? Emin olamadım. Şöyle yapalım biz. Buradan elektrik geliyor mu anlamadım. Bir yere çıkmıyor buraya herhalde ama. Oyun da arada donuyor böyle. Burayı anlayamadım. Bakalım elektrik geliyorsa iyi. Gelmiyorsa sıkıntı. Şimdi 4 şeritli yol yaptık. Burayı sonuna kadar çeksem mi ya? Bayağı para gitti mi? Gitmedi aslında ya. Bunu sonuna kadar çekelim bence. Burası ana cadde olsun. Şöyle devam et. Şu orada birazcık mesafe kalsın. Tamam. Şimdi daha küçük bir yol alalım ve mahalle oluşturalım. Small road. Aynen. İki şeritli yol. Git gelli. Sonda mı olsun? Sondan biraz şöyle ortada olsun. Şu taraftan. Aynen. Şöyle olsun. Şunu da biraz boşa kullanmamak için. Yani şimdi bak yolu buradan çekersek şöyle orası tam olacak ama çekmezsek bu taraflara şey koyamayacağız. Biraz hata yaptık ama şöyle olması lazım. Şuraları sileceğiz. Bakalım. Aynen tam istediğim gibi oldu. Yolu biraz daha büyütelim. Gel abi. Şunu buraya kadar çek. Zaten buraya yapacağız. Şehri. Koyduk abi. Şurayı da yap. Şuraya da koysak mı ya? Değil mi? Buraya da koyalım bence.
Ne kadar olacak? Neyse şunu koyalım, sileriz gerekirse. Bu muydu ya? Yok, şuydu. Şöyle koy. Abi niye orası eşit olmadı? Herhalde ki yükseklik farkı var diye. Neyse böyle de olur. Şuraları temizlesem mi? Şimdi kalsın. Tamam, şimdi neye ihtiyacımız var? Şöyle bakalım. Low density. Düşük şey. Yani yaşayan aile sayısı, birey sayısı az oluyor bunlarda. North America tarzı. Semi-detached. Bunlar tam ne oluyor? Ha, şunda havuzu varmış. Waterfront dediği olay var. Burada ne varmış? Traditional Chinese Courtyard. Ha, bu da yüklediğim Çin şeysi. İşte Çinli versiyonu. Bunu da şöyle yaparız. Büyük ihtimalle şunları koyayım ben yavaştan. Şuraları buraya koysam mı? Hadi şuraya da koy. Şuraya da koy. Şimdilik şöyle başlatalım. Çin mahallesi yaparız. Bu Amerika'da falan oluyor. Başka ülkelerde de var herhalde. Böyle sadece Çinli binaların olduğu. Buna ne denir bilemedim ama anladınız. Koyarız. Water da var. Ha, şimdi bunlara su gerekecek. Zaman durduruyorum. Ya durdurmasam mı? Durdurayım ya. Şimdi bizim su çekmemiz lazım. Water Pumping Station. Aynen. Bize bundan lazım. Şimdi tam buraya bak. Su ne tarafa? Aşağı doğru gidiyor. O zaman pisliği şuradan veririz. Direkt şöyle mi olsun ya? Şöyle olsun. Buraya şimdi yol gerekecek. Şuradan küçük bir yol çekebiliyor muyum? Bunlar ne? Roundabout. Tamam, o değil. Küçük yol neredeydi ya? One lane. Şunun iki lane'lisi yok mu abi?
Şu olsa olur mu abi şuraya? Aha oldu, tamam, çok iyi. Büyük yol çekmeye gerek kalmadı. Şimdi bunun da şeyini de çekelim. Pis suyun gideceği. Ha, pis suyu şimdilik böyle vereceğiz. Bunu çok uzaktan vermeyelim, yoksa yol yapmamız gerekecek. Buradan verirsek de suyu çekebilir ya. Şuradan verelim. Buraya da aynı şekilde yapalım. Şimdilik. Tamam, yol geliyor mu? Geliyor. Güzel olsun diye şunu yapabiliyor muyuz ya? Kontrol A yapsak. Neyse tamam. Şimdi dokunmayalım. Şimdi normalde eskiden yoktu bunlar. Artık yollar su şeysi taşıyabiliyor. Su borusu. Water pipe. Sanırsam gerekmiyor ama bunlarda ne yok? Elektrik yok. Bunlar da elektrik istiyor. Şimdi buraya nasıl elektrik veririz? Anlamadığım bir şey. Acaba bu elektrik taşıyor mu? Nasıl anlarız? Tıklasak gösterir mi? Tıklanmıyor. Tıklanıyor. Yazmıyor. Evet, şimdi ufak bir aranın ardından devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey gördüm. Buradaki yollar şu yollardaki gibi şeylere sahip değil. Şunların ikisini en azından şuradan birleştiriliyor mu? Abi biraz bug'lı gibi sanki ama bir anlam veremedim. İlerlet bakayım. Oldu mu? Oldu gibi. Elektrik de taşıyor değil mi bu yollar? Aynen. Abi şu yol niye taşımıyor ya? Burada elektrik var gözüküyor. Acaba bu sınırsız elektrik mi ya? Ama burada elektrik yoktur ya bence. Değil mi? Şuraya bunlara da lazım çünkü bak. 5 megawatt artık. Megawattır diye tahmin ediyorum. 5 megawatt geliyor. Karşıya yapabiliyoruz mu? Limiti yetmiyor. 5, 5, 5. Ha, zaten maksimum 5 oluyormuş herhalde. Mi yoksa? Anlayamadım. O zaman şuraya bir tane, bu ne?
Ya bu bizim işimizi görmez. Small coal plant. Bunu 100.000 diyor. Çok ya. Bu ne kadar? 25.000 abi. Bundan 4 tane koysak zaten 20 yapıyor. Aynı şeye denk geliyor ya. Bundan koyalım şimdilik. Şöyle bir tane koysak yeter. Böyle mi olacak? Bunu anlayamadım bak işte. Şuraya koysak aynen tam oldu. Şu yolları bağlamamız lazım. Açılı verebiliyor muyduk? Abi bu nasıl açı? Şundan mı olması lazım? Oldu mu? Abi olmadı gibi dur. Daha düzgün yapalım. Ya illa şundan mı koydurtacaksın bana ya? Tamam abi. Tamam, birleşti herhalde ya. O da niye yolun ortasına? Neyse böyle de güzel, tamam. Şunu kapatalım da. Lan hepsi kaydı dur. Neyse tamam böyle olsun. Sıkıntı yok. Gidiyor mu? Gidiyor. Binaları da şöyle birazcık hızlandıralım. Waterfront. Şuraya yapsak ne olur? Bunlar çok etkilenir mi? Dibinde rüzgar gülü var. Çünkü etkilenir bence. Ha, buraya açar mıyız önce? Şöyle diplerine yaparız ya şu waterlı olanı. Şimdilik bundan devam edelim. Şunları da full abi. Aslında neyse burası komple olsun. Karşı tarafına yaparız. Şu bizim yollar. Şundan değil mi?
Burada ne diyor? Notifications. Tamam, bunlar sıkıntı değil. Şimdi biz commercial'lar için bir mahalle daha yapalım. O da şuradan olsun. Bu ne kadardı? Kaç U olduğu gözüküyor mu? Gözükmüyor. Vallahi gözükmüyor. Neyse. Arasında şöyle bir boşluk var. Şunu tabii ki bunda overlapping items diyor ama neyle çakışıyor ki ben onu anlayamadım. Kendisi şundan mı çakışıyor? Dur o zaman. Durduralım ya. Ha, bunda ne gibi bir overlapping var anlayamadım. Şöyle de birleşmiyor. Ben bunu böyle alsam. Allah Allah. Al direkt böyle birleştir. Abi çok garip ama bu şekilde yaptık. Neyse. Tamam. Elektrik gidiyorsa sıkıntı yok. Çalışıyorsa dokunma. Ha, şimdi koyabiliyoruz. Şöyle koyduk. Buradan yukarıya çıktık. Ha, bu böyle mi olacak, böyle mi olacak? Böyle olsun. Tamam. Para çok da şey olmasın da. Şimdi bu tarafı da mavi yapacağız. That's business. North America, USA, Northeast.
Şundan olsun. Tamam. Zamanda aksın. Tamamdır. Commercial'ları da yaptık. Şimdi sanayi devrimini başlatmamız gerekiyor. Industrial Zone. Endüstriye adım atacağız. On sonra çözeriz. Şimdi şu yoldan alalım bence. Buradan şöyle sanayiye gelsin. Değil mi? Şuradan sonradan ayrı bir yol çekeriz şimdi. Bundan çekelim. Update etme hangisiydi? Bu herhalde. Burayı update dedik. Şimdi şey oldu. Ama bağlantı kesildi. Bu yolda şey yok diye. Neyse tamam dur, halledeceğiz hepsini. Şöyle biraz daha düz olsun mu? Nasıl ayarlarız ki onun düzlüğünü? 160, 118. Abi bu şöyle 150 derece olmaz. Artık göz kararı olacak. Biraz yamuk ama yani çok da düz olamaz zaten. Şimdi abi şu elektrik geliyor mu? Buna artık gelmiyor. Şunu kaldır. Boşuna koymuş da olduk ama. Şu gitti abi. Nasıl yapacağız onu? Şöyle geri bağlayacağız. Ya, bunu anlayamadım. Düzelt şunu. Şöyle yap. Hallolsun. Tamam. Şimdi oraya elektrik gelmeyecek. Elektriği de şu şekilde yapacağız. Buralarda geliyor. O zaman burada da gelsin deyip şuradan mı çekeceğiz? Abi, O low voltage diyor. İleride bence lazım olur. Ama onu da getirtemiyoruz ki ya.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Şimdi bak bunu bağladım buraya. Evet, şimdi şu şekilde bağladım. Şunda işaret yanıp sönüyor ama elektrik geliyor herhalde. Bunu nasıl anlarız? Normalde elektrik gelenler abi sarı buraya kadar geliyor. Sorun yoktur. Devam ettir bakalım. Sıkıntı çıkacak mı? Şu anda bir sıkıntı yok gibi. Tamam yok gibi herhalde. Şimdi abi sanayi yapacağız. Küçükten mi başlatsak sanayiye? 3 lane, 2 lane. Tamam, 2 lane olsun ya. Çift şeritli. Buradan yapmaya başlayalım. Şöyle uzun canı bir yol olsun. Sanayinin. Şöyle abi aralarda birazcık boşluk bırakalım. Biraz yamuk oldu ama. 3 boşluk bırakmışız. Şöyle. Abi burası böyle olmaz. Burada da 3 boşluk olsun. Şöyle biraz daha gidelim. Aynen tam böyle olacak. Şundan ver abi bana. Ya bunu mecbur böyle mi yapacağız? Ben bunu böyle dönsün istemiyorum. Bu devam etsin abi. Mecbur böyle oluyor. Bu nasıl yol abi ya? Neyse böyle kalsın şimdilik. Buraya da sanayi atalım. Sanayi sanayi. At abi şunların hepsine. Buraya su geliyor mu? Gelmiyor. Şunu şu yoldan yapacağız. Ya da şu yola mı döşeyeceğiz? Abi şurası niye birleşmiyor? Ben bunu anlamış değilim. Şu an birleşti mi mesela? Abi nereye gitti kameraya? Ne oluyor abi? Şuraya gel. Yani birleşiyor evet ama niye böyle birleşiyor anlamadım. Bunu da birleştir. O da onunla birleşti. Tamam. Su gelsin de başka bir şey istemiyorum. Bunu da bunun yanına çekebiliyoruz mu?
Tamam. Zamanı ileri al abi. Ne diyor? Elektrik mi yok? Dur abi işte bak şu an elektrik lazım. İşte şu an bunu veriyor muyuz? 100.000. Bu kapasite bu ne işe yarıyor? Transform Welding. Buna ihtiyacımız yok. Bizim şu an güç üretmemiz lazım. Oo, bu da çok büyük ya. Ama tam da buraya kuruluyorken kuralım mı? Abi şu kıyıya yapmak istemiyordum ama ne oldu? Tiny Village olduk. Küçük kasaba. 200.000 dolar verdi. Development'ta aha. Şimdi bunlardan bir tane seçebiliyoruz. Ne seçsek? Parking Areas. Advanced Road Service. Buna gerek var mı bilmiyorum. Roundabout. Buradan da açabiliriz. Şu an elektriğe ihtiyacımız olmaz. Water Plant, Hospital, Crematorium. Bunlar şimdilik kalsın bence. Bunları sonra açarız. Şurayı başlatsam bir bakalım elektrik geliyor mu? Gidecektir oraya elektrik. Ama şu diğer şehre de elektrik vermesi için şuraya bir birleşim ekleyelim. Aynen. Ama buraya bundan olmuyor herhalde. Bakalım. İlla bundan yapacaksın diyor. Yapalım o zaman. Bunu bununla birleştiremiyor muyuz? Birleştiremiyoruz. Abi bu niye olmuyor, birleşmiyor ya? Ben bunu böyle olsun istemiyordum. Neyse. Sanırsam şundan lazım değil mi? Bu onu yapıyor. Burada da o yola koyamayız. Neyse bunu şu an koymaya gerek yok büyük ihtimalle. Buradan gidiyordur. Bakalım. Şunu şöyle dibine çeksek gider mi? Şöyle kontrol A'yı açarak koysak gidiyor sanırsam ya. Kamera ne oluyor bilmiyorum ama. Tamam, sanayi de yaptık. Buradan gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum ama Şimdilik küçük bir kasaba oluşturduk. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm için yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani herhangi bir şehrin belli bir bölgesi olur. Ne bileyim, şuraya şunu yap. İşte şurada şöyle düzeltme yap. Burada böyle yap. İsimleri değiştirebiliriz. Her türlü öneriyi açığız. Ya bu gibi şeyleri yorumlara yazarsanız ben de bir sonraki bölümde yaparım. Onun dışında videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Buraya kadar izleyen olduysa da kendisine teşekkür ederim. Bir like bırakmayı unutmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.